Sizin de yorumunuz daha ziyade şu yönde oldu. Yani ben bunu ilk okuduğumda böyle düşündüm. PKK'nın silahlı kanadının, yani bu siyasi partinin artık tamamen zayıflatıldığı yönünde. Şimdi arkadaşlar, Samet Bey, bir Münbiç Tel Rıfat haritamız vardı bizim. Onun üzerinde bir çalışmıştık. Şimdi ben Mesut Hakkı Caşın Hoca onun üzerinden sormak istiyorum. Çünkü
Burada Yanık Ömer'in türküsü var orada da ondan.
NATO zirvesi her anlamda bence farklıydı.
Yanık Ömer'in türküsü var.
Söylemler de çok önemliydi. Sayın Cumhurbaşkanı'na şu sorulmuş, yani 5. harekat ne zaman gerçekleşecek? Her an bugün yarın gerçekleşeceğini söyledi ama Cumhurbaşkanı şöyle bir gazeteci şöyle bir soru sordu. Dedi ki uluslararası kamuoyunun da onayını alacak mı bu dendi. Evet dedi. Uluslararası kamuoyunun da hepsinin onayını alacaktır. Yani burada bir netlik var. Türkiye gerçekten bunu gerçekleştirecek. Bence bu mesajdı. Ben öyle yorumluyorum ve o silahlı kanadın bu mesajı aldığı gibi siyasi kanat da bu mesajı aldı ve HDP'den, Selahattin Demirtaş'tan böyle bir açıklama geliyor. Silahla siyaset aynı anda bir arada olmaz açıklaması geliyor. Yorumum yanlış mı hocam? Çünkü bu 5. harekat çok fazla, çok büyük bir anlam ifade edecek ve buradaki yapılanma tamamen sollanacak herhalde, öyle değil mi? Dolayısıyla siyasi kanattan da bu yönde mesajlar geliyor. Katılır mısınız?
Şimdi ben az önce dedim ki bayrama giriyoruz dedim. Bir de Sayın Cumhurbaşkanı'nın baştan söylediği bir laf var. Bir gece ansızın gelebilir. Belki bu sabah olur, belki başka sabah olur. Onu mutlaka Genelkurmay ayarladı.
Şöyle yapayım, daha net görelim haritayı.
Hazır askerlerimiz. Ancak burada eylemle söyleme dikkat etmek lazım. Aslında PKK bukalemun gibi bir terör örgütü ve kene. Nasıl bir kene? Kürt halkının, Türk halkının kanını emen bir terör örgütü ve yabancı uluslararası büyük güçlerin maşası. Şimdi eğer Amerikan ordusu burada Amerikan uçaklarıyla buraya alan açmasaydı, bombardıman yapmasaydı PKK buraya gelebilir miydi Irak'tan Suriye'ye? Sincar kapısından girebilir miydi? Böyle bir alan, yani Suriye topraklarının %35'ini alabilir miydi? Ben bunu söylemiyorum. Kim bunu söyleyen? Amerikan Devlet Başkanı Sayın Trump dedi ki PKK-PYD'yi kuran Sayın Obama'dır dedi. Veya DAEŞ'i de kuran odur dedi. Ben söylemiyorum. Amerikan Devlet Başkanı söylüyor. Şimdi mesaja bakalım. Kürt açılımı bekliyorsak, yani tekrar eski günlere dönelim diyor. Silahlı kuvvetler harekat yapmasın. Hem yurt içinde hem yurt dışında. Olur beyefendi, sen öyle düşün bakalım ama da çok beklersin. İki, HDP olarak Türkiye açılımı yapmak zorundayız. Yani kendisini başat güç olarak görüyor. Ancak Mustafa Bey'in dediği gibi yarın Anayasa Mahkemesi bu terör bulaşıklığından dolayı bu partiyi kapatma davasıyla karşı karşıya. Üçüncü husus, o zaman da işte özgüvenle Türkiye'yi kucaklayacaksın. Türkiye'yi kucaklayacaksın da nerede lan bizim ben söylediği Diyarbakır analarının çocuklarını niye geri getirmiyorsunuz?
Ha, demek ki sen kötü niyetlisin. Ve bir masal okuyor Türk milletine de, Türk-Kürt milletine de. Ha, şimdi burada siyasetle şiddetin bir arada olmayacağı. Good morning, yani şimdi mi geldi aklına?
Bu arada hocam son dakika gelişmesi arkadaşlarım söylüyorlar. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Genelkurmay Başkanı Süleyman Şah Türbesi'ni ziyaret etmişler ve orada incelemelerde bulunmuşlar.
Hı hı.
Bu da çok önemli değil mi?
Evet, bu önemli bir mesaj tabii.
Yani çok önemli bir mesaj böyle bir günde, çok yakında
Çünkü o sınıra yakın bir yerde atamızın, dedemizin atası mezarı.
ve Milli Savunma Bakanı ve Genelkurmay Başkanı'nın orada şu birkaç saat öncesinde olması, incelemelerde bulunması.
Evet, sınıra yakın orada
Tam olarak nerede şu an Süleyman Şah Türbesi?
bizim Urfa sınırında Akçakale'den sonra.
Burada gösterebilirsiniz değil mi?
Asıl söyleyeceğim şey şu. Türkiye'nin içinde çözüm aradığımız sınırlı bir barış. Biz harp içinde miyiz ya? Az önce hocanın söylediği gibi Ankara'daki. Biz savaşta değiliz ki. Ha, şimdi demek ki bu kalemun her türlü siyasi şeye giriyor. Barışçı olmak istiyor. Barışçı değil. Eğer sen barışçıysan Demirtaş, ben de savaşçıyım. Bir. Neden bakın? Sen 40 bin kişiyi öldüren PKK terör örgütüne de ki bu PKK terör örgütüdür. Türk'ün ve Kürt'ün düşmanıdır. Gel biz seninle beraber olalım. Bir. İkinci husus, PKK derhal silah bırakacak arkadaş. İki. Teröristlerin silahları Türk Silahlı Kuvvetlerine teslim edecek. Sayısıyla ve kalibre numarasıyla. Bu sadece Bursa, Irak ve Suriye değil. Hepsini teslim edecek. Dağdan inecekler bir defa. Bir. Türk adaletine teslim olacaklar ve Kandil'i boşaltacaklar. PKK ve PYD'nin burada Suriye'de tasfiyesi olacak. Öyle ya da böyle. Mustafa Bey'in dediği gibi ya Türk ordusu yapacak bunu ya Suriye'de beraber bir şekilde yapacağız. Bir diğer şey, Diyarbakır annenin evlatlarını iade et bakalım bana. Ben senin samimiyetine inanayım.
Ama burada isim verilmiyor. Yani silahla siyaset bir arada olmaz diyor da silahla siyaset yapan kim?
Hocam ben bakın koskoca kitabını yazdım.
Kim bırakacak? Burada adres belli değil.
Burada uluslararası terörizm.
Orası boşluk değil mi? Onu söylemiyorlar.
Terörist bitireceksen silahını bırakacaksın. Benim vatandaşımı öldürmeyeceksin.
Onu diyor galiba.
Yalan onların hepsi.
O zaman şöyle mi? Orayı mı işe PKK'ya sen silah mı bırak diyor sizce Selahattin Demirtaş?
Hocam
O yok, ona cüret edemez. Yok, ona
Edemez mi? O zaman siyasi
oradaki bakın
cüret edemez.
kariyeri tamamen biter mi?
Tabii PKK'dan bağımsız bir Selahattin Demirtaş olmaz.
şimdi yapamaz bunu. Yapamaz çünkü o orada tetikçi. Şurada söylemek istediğim şey şu. Birinci mesaj altılı boş masaya diyor ki siz bizle beraber olun. Bak o zaman Amerika ile beraber de Sayın Cumhurbaşkanı'nı deviririz. Birinci mesaj bu benim okuduğum bu konuşmada. İkinci mesaj PKK, PYD ve İsveç ve Finlandiya'da. Bak biz burada değiliz, Avrupa'da da varız. Ama fiyasko oldu. Burada yazılı imzayı aldı Türkiye. İsveç'ten de. O gösterilerde fos çıktı. Yani sen orada silüetle Hacivat Karagöz oynatmakla İsveç'te devlet kuramazsın. Tokatı yedi burada Madrid'de. Üçüncü husus şu.
Dışarıdan güç olduğunu belirtmek istiyor parti olarak. Ben bakın burada varım ve burada Öcalan'a da meydan okuyor. Senden sonra ben geleceğim diyor. Aslında burada Öcalan'ın düşünmesi lazım bunu. Bir diğer şey şu.
Selahattin Demirtaş bu makalede Abdullah Öcalan'a meydan okuyor diyorsunuz.
HDP'nin Okuyor tabii. Ben olsam bunları düşünürüm. Onlar da düşünüyorlardır HDP'nin içerisinde. Mustafa Bey'in dediği doğru çünkü taban kaybediyorlar. Ve şunu söylüyor. Türkiye'deki Kürt vatandaşlarının oylarına talip olmak meselesi bunun bu. Peki bu efendim elbette burada seçimde göreceğiz bunu.
Kaybettiğinin farkında. Kürt vatandaşlarının oyunun pek çoğunu kaybettiğinin farkında.
Ondan sonra bir diğer husus da şu. Ordu, meclis, Milli İstihbarat Teşkilatı iktidarın halkla beraber bu birlikteliğini bozmak istiyor. Bakın diyor ben sizle beraberim işte çocuklar ölmesin diye siz silahlarınızı bıraktırın. Bu masalları La Fontaine'de oynattırıyorlar maymunlar cehenneminde. Bir diğer husus şu, siyasi meşruiyet kazanmak istiyor ve operasyonları kesmek istiyor. Asıl söylemek istediğim şey o.
Türkiye'nin operasyonlarının önüne mi geçmek istiyor?
Ve elbette işte değil mi Tanrıkulu çukur demedi mi? İşte biz istemezdik şeyleri, SİHA'ları. Ulan o SİHA'lar Suriye'de belini kırdı. Irak'ta belini kırdı.
Tezkereye hayır dedi komutanım. Yani Türk ordusunun operasyon yapmasına aynı Tanrıkulu'nun açıklamasından o da çok önemli ama bir yandan da Mehmetçiğin harekat yapmasına hayır dedi Cumhuriyet Halk Partisi.
Ama normal sizin dediğiniz gibi Tanrıkulu'nun CIA'den numarası var. Kaç numaralı CIA ajanı olduğu belli.
Ama hayır demesi engel olmadı operasyonlara.
Ha, şimdi burada korkuları ne?
Şimdi başka bir evreye mi geçildi bu açıklamalarla, bu makalelerle?
Şöyle bu makaleyi hani Türk ordusunun kararlılığına karşı da bir toplumsal tepki oluşturmaya çalışan, o yüzden kaynağını söyledim. Hani liberaller üzerinden daha geniş çevrelere ulaşmak için makaleyi orada yayınlattı. Ve Türkiye'lileşme diyor. Yani benim üzerime gelme diyor.
Öyle bir niyetleri yok aslında. Yalan ve yalandan, iftiradan başka bir şey değil. Buradaki korku şu. Amerikan Senatosu şunu söyledi senatörler. Münbiç'ten çekilin dedi PKK'ya. İhtimalen de Tel Rifat'tan.
İşte bu açıklamaların ardından bunu söylüyor Selahattin Demirtaş diyorsunuz.
Ve ikincisi pek çok senatör de şunu söyledi Amerika'da. Biz Suriye'de Türkiye'yi kızdırdık dedi. Onlar da yavaş yavaş Türkiye olmadan bu işlerin olmayacağını görüyor. Ne Yunan'a Mitsotakis'e 5 tane tayyare vermek, ne burada PKK'ya 40 bin tır silah vermek, Türkiye'nin üniter bütünlüğünü ve milli birliğini, Cumhuriyeti yıkamaz. Bir diğer husus da Biden'ın bu F-16 savaş uçaklarını vermesi. Demek oluyor ki burada toplarsak eğer sen teröre son vereceğin mesajı var mı bunun içinde yok. Demek oluyor ki burada büyük ihtimalle Türk Silahlı Kuvvetleri bu bölgede bu bölgeyi temizleyecektir.
Bunda belki de Rusya'la da mutlaka müzakere olacaktır. Tel Rıfat bölgesinde de çünkü Rus askerleri var ve bizim buradaki devriyelerimiz devam ediyor. Bu
Onu da hocam müsaadenizle Orhan Sali'ye sorabilir miyim? Şimdi ilk defa Rusya'dan da Türkiye 5. Harekat'tan bahsettiğinden beri destek açıklaması geldi. Meşru hakkıdır dedi. Şimdi PYD'ye verdiği desteği biliyoruz geçmişte Rusya'nın ama böyle bir açıklama çok önemliydi.
Evet.
İran'da ilk kez İran'ın da verdiği,
ve İran'a gidilecek biliyorsun.
Dışişleri Bakanı geldiğinde.
evet Dışişleri Bakanı geldi, Cumhurbaşkanı Erdoğan gidecek.
İran'la müzakereler oluyor.
Yani özellikle bölgede bulunan güçlü iki devletten de Türkiye ilk kez bu anlamda destek açıklaması geliyor İran'la Rusya'dan. Bu da etkili midir bu açıklamalarda?
Bu nasıldı hocam bakın.
Hocam Orhan Sali'ye bir cevaplayayım. O çok iyi takip ediyor çünkü bir haberci olarak.
Hay hay tabii rica ederim.
Sizi de burada bekletebilir miyim?
Irak'taki olayla aynı bu.
Tabii ki şimdi yani geçen hafta yapılan açıklamalar ve önümüzdeki hafta gerçekleşeceklere baktığımız vakit ve sahadan ettiğimiz bilgileri arka arkaya koyduğumuz vakit bölgedeki bu 5. operasyonun diğerlerinden çok daha farklı olacağını anlıyoruz. Rusya önceki operasyonlara oranla çok büyük bir karşılık vermeyecek. Daha doğrusu büyük bir engel teşkil etmeyecek. Hatırlarsanız biz Zeytin Dalı'nda da diğer bölgedeki operasyonlarda da Rusya'nın çok net bir karşı çıkması vardı. Giremezsiniz, girersiniz şu olurdu. Hatta Rus askerlerini oraya çekmişlerdi. Ona rağmen biz operasyonları yaptık. Yani bugün bu şekilde açıklama yapmasalar bile biz yine de operasyonları yapacağız. Onda bir şey yok.
Evet, tam bu açıklamada önemlidir. Yani en azından karşı taraf açısından.
Evet, bu açıklama önemli. İran 19 Temmuz'da Sayın Cumhurbaşkanı İran'a, Tahran'a önemli bir ziyaret gerçekleştiriyor. Oradaki de açıklamalar önemli biliyorsunuz. İran ve Rusya bölgedeki iki önemli oyuncu Suriye'nin içerisinde. Zaten şu bölgelerden, şuradan gösterecek olursam,
Buyurun.
Amerika Birleşik Devletleri bu bölgelerden çekilmiş durumda. Hatta bu bölgelerden de biraz daha güneye, Rakka tarafına, yani şu bölgelerde biraz daha hakimiyetini sağlamakta. Münbiç ve Tel Rıfat bölgesinde ekseriyetle Ruslar ve Esad rejimine ait askerler var. Tabii Esad rejiminin son bir aydır özellikle Türkiye'nin 5. operasyonu yapmayı niyetlendiğini açıklamasından sonra çok sert bir tepki vereceğiz açıklaması Esad rejiminden geldi.
Dile getirdiğinden itibaren. Hı hı.
Karşılığını veririz. Şam yönetimi bu şekilde Türkiye'ye karşı bir açıklama yapmıştı. Ama tabii ki burada Şam yönetiminin Suriye üzerinde ne kadar bir söz hakkı var onu bilmiyoruz. Rusya'nın biliyorsunuz artık Suriye'de de facto bir yönetim ağırlığı var İran'la birlikte.
Bu bölgede işte az önce Sayın Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın bölgeye yaptığı ziyaret çok önemli. Yine
Süleyman Şah Türbesi'ne ziyareti, incelemelerde bulunması, Genelkurmay Başkanı'yla
incelemelerde bulundu. Ve yine tartışılan diğer bir konuda Süleyman Şah Türbesi'nin eski yerine alınması, taşınması.
taşınması.
Yani tam şu noktaya, şuradan bir geçiş var. Yani operasyon, evet, Fırat'ın
Taşınması demek o bölgenin terörden tamamen
Eski yerine geri iade
evet,
arındırılması demek.
edilecek.
batısı değil de doğusunda şu bölgede bölgesel bir operasyonda gerçekleşebilir.
Şu anda sınır noktasında.
Yine son bir hafta içerisinde bu bölgeden aldığımız bilgiler çok askeri sevkiyatın ciddi bir şekilde yoğunlaştığı, arttırıldığı bilgisi de var.
Yoğunlaştığı yönünde.
Bu akşam yine apar topar bir açıklama geldi, daha doğrusu bir red geldi Rusya'dan İdlib'le ilgili.
Ne yönde?
BM Birleşmiş Milletler'in İdlib'e yönelik yardımlarının, yardım geçişlerinin 12 ay daha uzatılması konuşuluyordu BM Birleşmiş Milletler'de. Rusya bunu veto etti. Yanılmıyorsam 10 Temmuz itibarıyla da artık yardımlar İdlib'e gitmeyecek. Rusya'nın buna gerekçesi de artık işte Suriye'de bir bütünlük sağlanmaya başladı. Buna gerek yok niyeti var. Ama bakalım ne olacak? O İdlib'de önümüzdeki günlerde belki yarından itibaren de biraz daha gündemin ön plana önüne çıkacak bölgelerden birisi olarak söyleyebiliriz. Ama bir taraftan da PKK burada çok
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Buyurun hocam.
ciddi bir şekilde yapılanmasını arttırıyor. Şimdi HDP,
Nereden destekle artırıyor hala daha?
Amerika Birleşik Devletleri'nden tabii ki.
Amerika Birleşik Devletleri.
Baktığımız vakit yani şimdi HDP, Selahattin Demirtaş'ın yaptığı açıklama, buradaki Türkiye açılımı. Şimdi HDP yeni yok ki. HDP ve türevleri parti 20 yıldır Türkiye siyasi arenasında var. Bu Türkiye açılımını neden şimdi yaptılar? Neden daha önce böyle bir açılım giriş?
Yoktu.
Bunları tamamı bu seçimlere, hocamın dediği gibi 11 ay kalan seçimlere biraz daha PR çalışması yapmak, işte yeni seçmenleri, işte PKK'yı unutturma çabaları. Oysa ki dediğimiz gibi PKK hala var olan bir terör örgütü. PKK'nın katlettiği binlerce, on binlerce askerin, sivilin kanı hala yerde. Ve bunu sanki hiç PKK yokmuş gibi altılı masa görmezden geliyor. HDP'yi yok işte cici göstermeye çalışıyor.
Kimsenin gıkı çıkmıyor.
Yani böyle bir de realite var. PKK hala var. PKK bitmiş değil. Tamam, biz sınırımızdan
Bir silahları var.
dışarı attık. Güney'e çok şükür. Büyük saldırılara eskiden yani büyük şehirlerde dolaşamazdınız. Ciddi saldırılar vardı. Burayı attık ama bitmedi daha bunlar. Bunlar çünkü kökü dışarıda olan.
Evet. Evet.
Kökü içeride olsaydı bunları çoktan bitirdik. Tıpkı bazı muhalefet partileri gibi hocam.
Burada iki plan daha var. Orhan Bey tamamlamak için söyleyeyim ben. Bu bölge yani Tel Abyad'dan itibaren burası birleştirildiği takdirde bir defa PKK'nın bu M4 karayolunu kontrolü düşmüş olacak bir. İkincisi suyu kontrol edemeyecek. Üç, esas Türkiye'nin insani hukuk açısından Önerdiği, yani Suriyelilerin geri dönüşü için buralarda da iskan projeleri başlatılacak ki başlattı İçişleri Bakanlığı. TİKA çalışıyor, herkes çalışıyor. Niçin? Kendi öz vatanlarına dönecekler. Ve dileriz ki inşallah bir an evvel buradaki iç savaş biter ve Suriyeliler de kendi vatanlarına döner.
İnşallah.
Şimdi dikkat edin, Lübnan da diyor ki artık ben bakamıyorum, Ürdün de bakamıyorum diyor. Ciddi bir baskı var Şam rejimi üzerinde. Geri gönderiyorlar herkes. Şimdi Türkiye'de de tam seçim üzeri muhalefet Suriyeli göçmenler üzerinde veya mülteci sığınmacılar üzerinde bir şekilde oyun oynuyor. Ve bu 11 ay Türkiye için de çok kritik. Bu bakımdan Türkiye bir, diplomatik yolları tüketiyor. İki, Orhan Bey'in dediği gibi NATO'da, Avrupa Birliği'nde gerekli diplomatik desteği aldı. Bu Rusya ile ve İran'la da bölge ülkeleriyle ve hatta Irak'la bir şekilde koordinasyon sürüyor. Zannediyorum Milli İstihbarat yoluyla da Şam yoluyla da görüşmeler var. Ama şu var, burada ellerinde ciddi silahlar var. Halihazırda hiç de kolay bir askeri harekat olmayacak bu. Çünkü yıllardır sizinle beraber değerlendirme yaptık. Altta, yer altında dehlizler var, silahlar var.
Tüneller var.
Ve şunu söyleyebilirim. Bunların elinde helikopter bile var PKK'nın. Ve bilmiyorum kim veriyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nden alınan.
Herhalde aydan gelmedi helikopterler. Dolayısıyla burada Yunanistan'la burada oynanan oyun aynı ama Ukrayna Savaşı şunu gösterdi ki Türkiye olmadan burada oyun oynanmaz ve Cumhurbaşkanı olmadan da burada at koşturamazlar. Tek tek burada mızrakları kırılıyor. Türkiye bu koridoru almakla şöyle bir şey de var. Türkiye Suriye topraklarını işgal ediyor. Biz niye işgal edelim? Türkiye, Sayın Savunma Bakanı söylediği gibi burada terörü kestiğini ertesi gün bütün askerlerimizi çekeriz biz. Ne işimiz var burada?
Türkiye sınırını korumak istiyor.
Ama sınır uluslararası hukuka göre ve Viyana Sözleşmelerine göre iki devlet tarafından korunur. Şimdi burada Haşdi Şabi'nin ne işi var? İranlar ne arıyor burada? Bura İran mı? Tel Rıfat nereye? Tahran nereye yani? Şimdi dolayısıyla burada İran'a da mesaj. Sen de kalk, eğer terörle mücadele etmek istiyorsan Türkiye'yle baş başa ol, yan yana ol, anlaşmalara uy, anlaşmalara uy.
İşbirliği halinde o.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hocam teşekkür ediyoruz. Mustafa Bey'in eklemek istediği var.
Şimdi birkaç sene sonra umarım bu programı hatırlatırız.
Buyurun.
Bir iddiada bulunacağım çünkü.
Buyurun.
Biz birkaç sene içerisinde Suriye yönetimiyle birlikte, Şam yönetimiyle birlikte Fırat'ın doğusuna Amerika Birleşik Devletleri'nin işgal ettiği Danimarka kadar büyük olan bu alana, petrol bölgesine Türk ordusu birlikte operasyon yapacak. Şam rejimiyle birlikte.
Sizin iddianız.
Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'ni buradan çıkarmanın caydırıcı. Zaten orada Türkiye, Rusya, İran ve Şam yönetimi omuz omuza versin, Amerika burada tutunamaz.
Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin bu petrol kuyularını PKK'ya vermesinin temel sebebi Türkiye'nin, Rusya'nın, İran'ın ve Şam yönetiminin ortak hareket edememesi. Amerika gelmiş okyanusun ötesinden bizim Diyarbakır'ımızın, Şırnak'ımızın, Mardin'imizin gencini Deir Zor'da, Rakka'da petrol bekçisi yapmış. Biz hala buradaki İran'la Rusya ile ilgili konuşuyoruz.
Peki dış politikada her şey ülkenin çıkarları doğrultusundadır.
Dolayısıyla bu ama Mehmetçiğimizin işini kolaylaştıracak
Elbette bilemeyiz bugünden yarına ama
Yani CENTCOM'un burada ne işi var?
diplomatik adımlar bu.
Soru burada bir kere.
Efendim?
CENTCOM'un ne işi var? Biz gidip Kanada sınırına, ne bileyim Meksika sınırına asker koyuyoruz mu?
Şimdi dolayısıyla tabii şimdi şöyle uzatmayacağım.
Amerikalılar bunu görsünler bakalım.
Sadece bir cümle daha söyleyeceğim. Şimdi burada biz Astana, bütün askeri harekatlarımızda Astana süreciyle birlikte yaptık. Yani Rusya bizim harekatlarımıza karşı çıkmadı. Sadece harekatlarımızın sınırları ile ilgili hep itirazları oldu. Sınırları ile ilgili. Çünkü Türkiye çok başarılı bir diplomatik süreç işletti ve karar merkezini Cenevre'den, burası yani Washington'dan, Brüksel'den aldı, Astana'ya taşıdı.
Astana'ya çekti.
Karar merkezi Ankara, karar merkezi Astana, karar merkezi Tahran. Yani Batı merkezlerinden kendi bölgemize aktı ve
St. Petersburg'da görüşüldü, Astana'da görüşüldü, Tahran'da görüşmeler oldu.
ama evet şimdi burada şimdi hem Karabağ operasyonunda yani Azerbaycan işgal edilen topraklarımızı kurtarmada Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki Putin'in yapıcı tutumu sayesinde zafere daha hızlı ilerledik dedi. Libya'da Batı dergilerini açın diyor ki eyvah burada Türkler ve Ruslar omuz omuza verirse bize burada yer yok telaşı içerisindeler. Mavi Vatan'da öyle bir şey içerisindeler. Karadeniz'de Hulusi Akar Montreux'u sımsıkı savunuyor değil mi? Çünkü Karadeniz'in bir huzur denizi olmasını savunuyoruz ve oraya abire Amerika burnunu sokmaya çalışıyor. Şimdi bunları neden hatırlattım? Burada bütün bu cephelerde aslında bizim şu yüklerden kurtulmamız gerekiyor. Seçime de gidiyor Türkiye, bir de sığınmacı üzerinden sadece sığınmacı meselesini bir kışkırtma politikası haline getiren partiler kuruldu. Yani işi gücü sığınmacı meselesini kaşımak olan.
Bu da bir politika mı diyorsunuz? Ya bu da bir dış politika, iç politikaya müdahale dışarıdan.
Çünkü yani Türkiye bu yüklerinden tabii iç politikaya müdahale. Neden bu yüklerden kurtulmamız lazım artık? Yani ben Sayın Numan Kurtulmuş'un şu cümlesini hatırlatmak istiyorum. Başımıza ne geldiyse şu Suriye politikasından dolayı geldi. Biraz Davutoğlu dönemini işaret ederek söylemişti onu. Bence çok doğru bir cümle. Madem Suriye politikası bizi buralarda kaynaklarımızı heba ediyor, mali kaynaklarımızı, iç huzurumuzla ilgili bir kışkırtmaya zemin hazırlıyor. Altında olayını hatırlatırım. Yani buralarda Türkiye'nin yükleri yavaş yavaş sırtından atacak diplomatik hamlelere ihtiyacımız var. İran Dışişleri Bakanı'nın ziyareti çok önemliydi. Şam'a gitti, Ali Memlükü ile görüştü. Ben Suriyeli gazetecilerden öğrendim. Gazetede de yazdık.
Kim görüştü Tahran'da?
İran Dışişleri Bakanı Şam'a gitti.
İran Dışişleri Bakanı Ankara'ya geldi.
Bizim yöneticilerimizle, Dışişleri Bakanımızla görüştü. Hemen arkasından Şam'a gitti. Aydınlık Gazetesi'nde Mehmet Yuva takip edilmesini öneririm. Bu diplomasi trafiğini iyi takip ediyor. Onun yazısından duyurduk. Orada Ali Memlükü ile de görüştü. Suriye yöneticileriyle de görüştü. Şöyle yapıcı bir iklim oluştu.
Peki bu aşamada Sayın Cumhurbaşkanı'nın ayın 19'unda İran'a yapacağı ziyaretten ne bekliyorsunuz?
Bakınız, İran'a gidecek. Tabii. Şimdi ben çok önemli kararlar alınacağını düşünüyorum ve çok iyi olacak.
Ne gibi?
İran'la Türkiye omuz omuza vererek çok önemli bir karar alacak.
Peki hocam
Bir cümle hocam izninizle.
bir soru sorabilir miyim size onunla ilgili? Evet.
Tamam, bir cümle. Şimdi Şam yönetimi Türkiye'nin PKK'yı ezmesinden memnun. Çünkü Şam yönetimi şunu düşünüyor.
Öyle gibi görünmüyor ama.
Ben diyor memnun, emin olun memnun.
Peki operasyon neden karşı çıkıyor?
Neden?
Yani en yüksek...
Siz efendim, siz Şam yönetimini yıkmak için bir ordu kurmuşsunuz. Özgür Suriye ordusu falan diyorsunuz. O da karşı çıkacak açıklama yapıyor diplomatik açıdan.
Ama operasyonu Mehmetçik yapacak.
Yani siz düşünün, onun o alternatifi bir ordu var diyerek efendim.
Ama Suriye Milli Ordusu yapmıyor bu operasyonu. Türk Silahlı Kuvvetleri yapacak.
Ama Özgür Suriye, Milli Suriye Ordusu da orada Türk Silahlı Kuvvetlerimizle omuz omuza PKK'ya karşı mücadelede, değil mi? O da bir vaka. Ama siz
Ama o zaman Suriye'de ne işi var diyoruz İran'ın, o soruya geliyoruz.
kimin? Ya, Şam yönetimi çağırdı.
Bizim sınırımızdan bahsediyoruz.
Şam'a sorun. Şam yönetimi çağırdı.
Ama bizim de muhatabımız o zaman yani.
Şam yönetimi dedi ki ben burada bir yandan İsrail beni bombalıyor. İsrail 3 günde bir Şam'ı bombalıyor. Değil mi? 3 günde ben hem İsrail bombası hem yukarıdan beni yıkmak isteyen başka bir kuvvet girsin.
Özgür Suriye Ordusu onun orada ne işi var diyenlere şunu sormak lazım.
Her yerden. Hayır ben
Rusya'nın ne işi var? Siz Rusya'yı savunursanız o milletin, o bölgenin kendi insanlarını Özgür Suriye
hayır, Özgür Suriye Ordusu ile ilgili bir şey demedim. Şöyle bak,
Bir saniye Emin Bey'i bir
Ordusu'nu karalamaya çalışırsanız,
bütünlükle anlatayım.
Ama
Bütünlükle anlatayım.
tam olarak ne dediğini dinleyelim.
yani Özgür Suriye Ordusu da şu anda Şam
çalışırsanız, bu ifadeleri kullanırsanız
Şimdi
yönetimi için bir tehdit değil
o
bunları ben bu
ki.
zaman sizin
tartışmayı bilerek açtım.
Tamam.
o bölgeyle ilgili bütün söyledikleriniz
Emin Bey, ben sizi dinleyeyim şöyle
Ama ne söylediğini
tartışılır ve
daha anlaşılsın.
anlamıyorum.
hiçbirinin hiçbir itibarı yoktur, hiçbir anlamı yoktur.
Şöyle daha iyi anlaşılsın. Bakın şimdi Türkiye'miz Cumhurbaşkanı Erdoğan dedi ki benim ben bitireyim sizi dinleyeyim sonra Emin Bey.
Olmaz böyle şey. Bir dakika, eğer anlamadıysanız tekrar söyleyeyim. Müsaade ederseniz. Merve Hanım.
Ben bir bitireyim sonra sizi dinleyeyim. Çünkü az önce yarım kaldı. Tam anlaşılmadı.
Vakit kalmıyor da onun için. Siz bitirin.
Yok, 2 dakika
Yo yo, size söz vereceğim
İki cümle,
uzatmayacağım.
Emin Bey, lütfen.
sizi uzun uzun dinledim. İki cümle de ben edeyim
Yok yok bu.
Bizim tamam bitiriyorum.
lütfen. Müsaade ederseniz.
Bizim şu anda Suriye'yi kimin yönettiğiyle ilgili soru bizim sorunumuz değil. Suriyelilerin sorunu.
Peki.
Biz kendi sınır güvenliğimiz için içimizdeki misafirleri de peyderpey oraya intikal ettirebilmek için hem İran'la hem Rusya'yla hem Şam yönetimiyle anlaşabileceğimiz bir zemin var. Şu anda Türk diplomasisi o hatayı yaptı ve doğru da yaptı. İran Dışişleri Bakanı'nın Ankara'ya gelmesi, Cumhurbaşkanımızın İran'a gitmesi de bu adımların ön habercisi. Şu anda Türkiye işte şu gördüğünüz sarı alanda Amerika Birleşik Devletleri'nin PKK'ya para verdiği, silah verdiği alana yoğunlaşmalı. Savunma Bakanımız Hulusi Akar bunu bir kez söyledi. Rejim dedi, biz rejimin toprak bütünlüğüne tehdit etmiyoruz. Onlar da Fırat'ın doğusuna dikkatini odaklamalı dedi. Bunu Cumhurbaşkanımız Erdoğan da PKK'nın bıraktığı yerlere rejimin girmesinden rahatsız olmayız diyerek açıklamıştı. Dolayısıyla uygun bir iklim var.
Tamam.
Bu iklimle bir atak yaparsak, diplomatik ve askeri atak yaparsak şu beladan da kurtulmuş olacağız.
İnşallah. Emin Bey buyurun, size sözü veriyorum.
Merve Hanım, şimdi bakın. Suriye Milli Ordusu ya da ismi diğer ismiyle Özgür Suriye Ordusu, o bölgede zulüm gören, o bölgede Esad'ın <clears throat> o bölgeden sürmek istediği ve zaman zaman da bunlara kimlik bile verilmeyen insanlar, ikinci sınıf insanlar. O insanlar kendi topraklarını korumaya çalışıyorlar. O insanlar Türkiye'de kaçanların uzantıları, onlar kaçmadılar, orada mücadele ediyorlar. Şimdi siz Suriye Milli Ordusu'nu Türkiye kurdu ve vay efendim Esad'ı yıkmak için kurdu derseniz ve öbür tarafta orada Rusya'nın varlığını ki kilometrelerce ileriden gelmiş alkışlarsanız o zaman sizin milliliğiniz de tartışılır. Ben böyle ifadeleri kabul etmiyorum.
Hiç tartışamazsınız Emin Bey. O zaman o Gaziantep'te ne arıyor binası diye sorarım size. Yani o söylediğiniz madem bu Gaziantep'te niye binada faaliyet yürütüyor derim.
Bu yani Rus şakşaklığından başka bir şey dinlemedim ben burada programda.
Ki kimse, ben burada Rusya ile ilgili hiç yorum yapmadım.
Bu şekilde itham
Lütfen yani
Ben
etmeyelim lütfen
sirke baldan tatlıdır,
Rusya ile ilgili hiçbir
birbirimize.
Rusya her zaman haklıdır gibi bir mantıkla çıkıyorsunuz karşıma.
yorum yapmadım. Şakşaklık kelimesini de size iade ediyorum. Şakşaklık kelimesini de size iade ediyorum.
Olur mu öyle şey?
Ben Türkiye'yi savunuyorum. Rusya'nın orada varlığı beni ilgilendirmiyor.
Emin Bey lütfen itham etmeden eleştirilerimizi dile getirelim.
Sabahtan beri Rusya güzellemesi yapıyorsunuz.
Hiç, ben Türkiye'yi
Fikirdir.
Sabahtan beri Rusya güzellemesi.
savunuyorum. Siz bunu idrak edemiyorsanız ben ne yapabilirim?
Yani en sonunda açıklama yapmak zorunda kaldım.
Ben Türkiye'yi savunuyorum.
Bu kadar da alkış tutulmaz ki.
Türkiye'nin çıkarı bugün şu anda bu siyasetlidir diyorum. Bu Rus şakşakçılığı mı? Ne alakası var? Hiçbir alakası yok.
Bu kadar olmaz yani.
Ağzımdan Rusya çıkmadı. Ezberci bir söylem bu. Ezberci.
Şimdi böyle sözlerle itham etmeden kendi fikirlerimizi söyleyelim. Mustafa Bey kendi fikirlerini dış politikada Türkiye'nin atması gereken adımları bu şekilde dile getirdi. İran'la ilgili beklentilerini sorduğumda Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan böyle bir yorumda bulundu. Evet, sizin bir dahliniz olabilir, kendi yorumunuz olabilir Emin Bey ama böyle sözlerle itham etmeyelim.
Ama bir dakika. Suriye Milli Ordusu'nu Türkiye ile birlikte hareket eden Suriye Milli Ordusu'nu kirletmeye kimsenin hakkı yok.
En azından fikre karşı çıkalım ama lütfen ithamda bulunmayalım.
Kirletme, bak şimdi siz yine bir yanlış bir yorum yapıyorsunuz.
Olmaz. Ben buna izin vermem. Buna izin vermem. O bölgenin insanlarıdır.
Suriye Milli Ordusu'nun
Ruslardan daha çok o bölgede hakları vardır. Ruslara laf söylemeyip Ruslara sürekli olarak güzelleme yapar. Suriye Milli Ordusu'nu kirletirseniz birileri size dur bakalım der.
ya bu da doğru değil. Rusya ile ilgili ağzımdan bir cümle çıkmadı. Bazı ön kabullerle konuşuyorsunuz. O ön kabulleriniz yanlış. Yani ben Rusya ile ilgili yorum yapmıyorum. Türkiye'miz o zaman Türkiye Astana'da omuz omuza verdiği için Rusçu mu oluyor? Sayın Çavuşoğlu Rusçu mudur yani?
Rusya'nın ne işi var orada diyebiliyor musunuz?
Efendim?
Mustafa Bey, Rusya'nın orada ne işi var diyebiliyor musunuz? Amerika'nın ne işi var? Doğru.
Rusya iyi ki orada var.
Amerika'nın ne işi var?
Rusya bak Rusya, Türkiye, İran şu sarı bölgeyi Amerika'dan kurtarmak için orada omuz omuza verecek.
Rusya'nın ne işi var diyebiliyor musunuz? Değil. Değil. Hayır, Rusya'nın ne işi var orada?
Göreceksiniz o sarı bölgeyi Amerika'dan kurtaracak.
Rusya'nın ne işi var orada? Onu anlatın. Diyebiliyor musunuz? Rusya'nın ne işi var deyin. Deyin.
Siz peki Emin Bey, ben size şöyle bir soru sorayım.
Emperyalizmine karşı çıkın. Rus emperyalizmine karşı çıkın. Ne işi var orada Rusya'nın?
Türkiye Şam'la anlaşsın da o zaman Rusya da orada yer almasın. <laughs> Şam'la anlaş o zaman. O zaman Rusya'da orada ne işi var diye ben de diyeyim.
O Türkiye ile
Ben de o zaman size katılırım.
Şam'ın arasındadır.
Derim ki Rusya niye geliyor bizim sınır bölgemizden derim.
Orada Rusya bizim ağamız, bizim efendimiz değildir.
Rusya orada. Hala da Rusya güzellemesi yapıyorsunuz ya.
Ya Rusya güzelleme bir siyaset bilimidir
Hala.
Şimdi
bu ya. Çok çok basit bir şey söylüyorum. Siz Suriye yönetimini yıkma yönünde bir faaliyet yürütürseniz
Böyle şey olmaz. O zaman aynı kafayla Şam yönetimiyle bize Amerikalılar anlaşsın demek kadar
nasıl?
bu da aynı şeydir ya.
Hayır, hiç aynı şey değil.
Biz efendimi arıyoruz kendimize.
Hayır, efendi aramıyoruz.
Böyle bir şey olur mu?
Türkiye'nin güvenliğini sağlayacak olan en hızlı, Mehmetçiğimizin işini kolaylaştıracak olan en hızlı siyasi çözümü anlatıyorum.
Ne arıyoruz o zaman?
Peki.
En hızlı siyasi çözüm.
Şimdi her iki taraf da kendine göre çok haklı. Ben sizin niyetinizi gayet iyi anlıyorum. Böyle ithamlar da tabii doğru olmuyor. Fikirleri tartışalım ama bir tanımlama üzerinden değil.
Şakşak kelimesi bu kadar kolay kullanılmaz ama. Ben o zaman fikir söyleyemez kimse.
Evet, bir tanımlama üzerinden herkes fikrini tanışır.
Onu söyleyeyim. Ben de o zaman başka bir yerin şakşakçılığını mı yapıyor derim de, onu da demek istemiyorum.
Tamam, yani bu söylemler tabii ki doğru değil ama ben güzel bir program yaptığımızda en azından herkesin kendi fikrini ortaya koyabildiğini düşünüyorum. İç politikaya ilişkin, dış politikaya, dünyadaki yeni eksenlere yönelik Türkiye'nin konumlanacağı yeni noktalar, elbette farklı fikirler olabilir. Ama herkes ülkesi için, memleketi için en doğrusunu istiyor.
Bayram akşamı bir çıkarmayalım. <laughs> Evet.
Bundan eminiz bu noktada. Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Mustafa İlker Yücel, Sayın Emin Pazarcı çok çok teşekkür ediyorum. Orhan Salih çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz bütün arkadaşlarımıza.
Mustafa Hakkı...
Bakın güzel demokratik bir ülkeyiz. Farklı fikirler olabilir ama Mustafa Bey'in görüşüne şöyle katılın.
Evet.
Bir tane Türkiye var, bir tane Türk halkı var.
Hepimiz buna katılıyoruz.
Ve bu mübarek bayram gecesinde herkes Mehmetçik'le beraber, dualarımız onlarla beraber.
Elbette. Mesut Hakkı Caşın Hocam çok teşekkür ediyorum.
Allah onların annelerine, komutanlarına da sabır versin.
Süremizi çok açtık. Amin diyelim ve
Kimse Türkiye'ye göz dikmesin, gözünü çıkarırız onun.
Arife gecesindeyiz.
Elindeki tüfeğini de alırız.
10 dakika sonra Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz. Tüm ülkemizin, tüm İslam aleminin Kurban Bayramı mübarek olsun diyelim ve memleket meselesini burada noktalayalım.
İnşallah. Türk milletinin de hep beraber mutlu bir bayram olsun.
Herkese iyi geceler diliyoruz.